Evet arkadaşlar, lavaşlarımız pişti. Bu şekilde. Şu an çok sıcak. Üst üstüne koydum kurumasın diye. İnceliği böyle. Bunu her şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani dürüm olarak, tavuklarda, yani tavuk arası, yağlamada. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lavaş tarifim var. Öncelikle sütümüzü döküyoruz. İçinde bir su bardağı süt, bir su bardağı da su var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kuru mayamız var. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı da şeker. Şöyle bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi unumu ilave ediyorum. Unu yavaş yavaş ekleyelim ki bu şekilde toparlayıp sonra elimizde yoğuracağız. İyice hamurumuzu yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu şekilde. Az bir miktar yağ döktüm hamurumu toparlamak için. Şimdi yarım saat 45 dakika dinlendireceğiz. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi bezeleri alacağız. Mandalina büyüklüğünde bezeler alacağız. Bu şekilde.